Bu topraklarda sessizlik her zaman tehlikelidir. Kayaların arasında toprağın rengine kusursuzca uyum sağlamış bir beden kıpırdar. Bu bir yılandır. Her kası hazırdır. Her hareketi ölçülüdür. Kaçmak için değil, hayatta kalmak için. Ama doğada hiçbir canlı gerçekten yalnız değildir. Yukarıda, gökyüzünde süzülen bir silüet belirir. Bir kartal, keskin bakışları her kıpırtıyı, her titreşimi ve en küçük hatayı yakalar. O sadece görmez, analiz eder. Aşağıda ise yılan yaklaşan tehdidi hisseder. Toprağın titreşimini, havada değişen basıncı ve üzerine düşen gölgenin ağırlığını. Kasları gerilir, vücudu yay gibi kurulur. Bu bir kaçış değil. Bu doğada saniyelerle ölçülen bir hayatta kalma sınavıdır. Kartal alçalmaya başlar. Mesafe kapanır ve bu anda doğa nefesini tutar. Çünkü burada kazanan daha güçlü olan değil, daha kusursuz zamanlayandır.